Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ya Türkçe'de şu birleşik kelimesi ne başa bela bir kelime ya. Birleşik sıfat, birleşik yapılı eylem, birleşik eylem, aman Allah'ım birleşik kip mi basit mi ne bu ya? Birleşik çekim mi ne abi bu? Allak bullak hocam. Doğal olarak gelin bugün netleştirelim. Berrak hale gelsin. Tamam hocam, artık bizim için birleşiklik, soç başta dağıttım. Birleşiklik şudur kardeşim diyelim. Net video, kesin video, olayı bitiren video. Evet, ekranımız geldi arkadaşlar. Gayet net, sade, temiz, her şeyin olduğu, her şeyin olduğu bir ekran bu. Her şeyi konuşacağız. Bakın şimdi. Şimdi kalemimizi bir alalım hocam. Kalemimizin rengi hadi yeşil olsun bugün de. Yeşile gidelim. Şimdi birleşik eylem. Birleşik eylem demek, birleşik yapılı eylem demek. İkisi aynı şey. Tamam, önce burada bir anlaşalım arkadaşlar. Birleşik eylem, yok bu şey olmasın, yeşil olmasın, tam görünmeyecek gibi. Birleşik yapılı eylem demek. Bir kere bunu bir cebe koyalım hocam. Tamam. Ya birleşik sözcük, birleşik yapılı sözcük var. Tamam, bunu anlaştık. Burada tamamız. Peki birleşik eylem dendiği zaman neyi hatırlayacağız? Bir tanesi anlamca kaynaşmış birleşik eylemde hatırlayacaksınız. Anlamca kaynaşmış birleşik eylem, yani deyimler. Bir diğeri kurallı birleşik eylemde hatırlayacaksınız. İşte yeterlik, tezlik, sürerlik ve yaklaşma. Bir diğeri ise arkadaşlar lütfen dikkat. Yardımcı eylemle kurulan, yardımcı eylemle kurulan birleşik eylem. Yani etmek, olmak, kılmak, eylemek falan. Tamam, bitti. Yani birleşik eylem demek, birleşik yapılı eylem demek. Burada da bu üç başlığı hatırlamanız yeterli olacak. Başka hiçbir şey değil. Deyimleri, ivermekleri, ebilmekleri, işte ne bileyim etmek olmakları hatırladığınız müddetçe, yardımcı dedim bu arada. Yardımcı diyelim, ha süper. Eylem olacak. Tamam, bu, bu kadar. Yani birleşik eylem budur. Yapısını söylüyor sana. Peki hocam, hazır eylemi konuşuyorken birleşik çekimli eylemle, birleşik çekimli eylemde birleşik zamanlı eylem demek arkadaşlar. Birleşik zamanlı eylem. Bunları buraya bilerek yazıyorum. Alt alta yazıp elli tane başlık koyarsam kafalar allak bullak olur. Şu an beraber gidiyor olmamız daha net arkadaşlar. Daha akılda kalıcı. Birleşik çekimli eylem demek birleşik zamanlı demek. Çekim demek bir anlamda zaman demek. Tamam, cebinizde kalsın. Bu ne demek? Mesela diyor ki geliyor. Bu basit zamanlı eylem. Basit çekimli. Çünkü bir tane kip eki var. Ama geliyordu deseydim geliyor idi. Ha şimdi oldu. Ek eylem geldi. İki tane kip ekine dönüştü adeta. Birleşik zaman. Şimdiki zamanın hikayesi gibi. Ya da yazarsa. Bu soruları da o yazarsa gibi olsun lütfen. Yazarsa, o yazarsa diye düşünelim.
E geniş zamanı şartı. E görmek kelimesine gidelim. Görecekmiş. E gelecek zamanı rivayeti. Bu abi bu. Birleşik çekim demek birleşik zaman demek arkadaşlar. Gayet net. Hiç böyle kafa karıştıracak bir tarafı yok. Birleşik çekimli, birleşik zamanlı. Tamam. Doğal olarak basit çekimli, basit zamanlı. Onlar aynı şeyler. Birleşik eylem var mı? Birleşik yapılı eylem var mı? Lütfen cebinizde kalsın. Buraya kadar her şey yolunda. Şimdi birleşik sıfat gerçeği var bir de. Birleşik sıfat. Burada iki başlık var. Yine anlamca, yineden kastım anlamcayı burada da kullanacağız. Bir tanesi anlamca kaynaşmış birleşik sıfat. Bir diğeri ise arkadaşlar kurallı birleşik sıfat. Anlamca kaynaşmış birleşik sıfat mutlaka bitişik yazılır. Kül yutmaz öğretmen. Nasıl öğretmen kül yutmaz? Bitişik kül ve yutmak. Anlam kaybı var. Tamamdır. Anlamca kaynaşmış birleşik eylem. Kastımız bu. Peki kurallı eylem ne? Kurallı eylemden kastımızsa arkadaşlar, kurallı sıfat ne? Kurallı birleşik sıfat. Kurallı birleşik sıfattan kastımızsa arkadaşlar, hani şu beyaz boyalı ev gibi iki kelimeden oluşan, genelde ikincisinde lıli olan, lıklik olan, sızsiz olan, bazen de yer değiştiren. Bakın kurallı birleşik sıfatın en güzel görüntüsü şudur. Beyaz boyalı ev değil de boyası beyaz ev. Yani sen buna kurallı birleşik sıfat diyorsan bitmiş demektir. Git sınava gir demektir. Ha demiyorsak da bugün itibariyle cebe koyduk. Yani yer değişikliği olduğunda sıfatın çekim eki aldığını görüyoruz. Genelde sıfatlar çekim eki almazlar bilgisi var. Sıfatın çekim eki aldığını görüyoruz ki inanılmaz harika bir bilgidir. Ve bunun da bir kurallı birleşik sıfat olduğunu hatırlatmakta fayda var. Yani genellikle iki kelime, genellikle değil her zaman iki kelime ve mutlaka ayrı. Ha, bu vurgu önemli. Mutlaka ayrı arkadaşlar. Genellikle şurada kullanabiliriz. Genellikle beyaz boyalı ev gibi, işte yarım akıllı adam gibi, kırmızı başlıklı kız gibi genellikle ikinci kelimede lıli lıklik falan görürüz. Ama yer değiştirmiş hallerinde lütfen kurallı birleşik sıfat kabul ediniz. Çok önemli vurgular bunlar. Evet arkadaşlar, geldik birleşik sözcüğe. Bu başlık neden var? Bu başlık şunun için var arkadaşlar. Mesela atıyorum birkaçı bu olaya çok üzüldü. Cümle bu olsun arkadaşlar. Birkaçı bu olaya çok üzüldü. Ve bu üç numaralı bir sözcük olsun. Ve Ceyhan da desin ki üç numaralı sözcük birleşik zamirdir. Birleşik zamir ne Allah aşkına? Şimdi yapısına göre zamirleri incelemek saçmalık. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir başlık yok ya. At gitsin bunu. Bana birkaçının birleşik zamir olduğunu söylüyor. Bakıyorum birkaçı zamir doğru. Bir ve kaç? Evet birleşik zamir doğru. Yani kısacası bunun bir alt başlığı ya da bilmeniz gereken bir tarafı yok arkadaşlar. Bu. Yani siz bakıyorsunuz sıfat mı? İki sözcük mü var? E birleşik sıfat. Zamir mi? İki sözcük var. Birleşik zamir. İki sözcük mü var? Birleşik zarf. Neyse yani. Doğal olarak zarf olması, zamir olması, işte sıfat olması bir şey değiştirmiyor. Sıfatta sadece iki başlık geliyor. Onu zaten o yüzden bilerek anlattım burada. Veya eylemde olay biraz değişiyor. Ama başka sözcük türlerinde sıkıntınız olmasın. Yok zaten onların birleşik halleri varsa da işte bu görüntü bu. Kasmayın yani. Hani birleşik zamir, alt başlıklar, şöyle olursa birleşik zamir, aa bilmem ne biliyor. Böyle bir şey yok.
Doğal olarak kafalar yanmasın. Bazen seçeneklere falan böyle konulabilir, karşınıza gelebilir. Doğru, birleşiktir bu. Zamir ise birleşik zamirdir. Sıfattır, birleşikse birleşik sıfattır. Yani kasmayın, gözünüzde büyütmeyin. Birleşik sözcükte şu öldü. Bakın bu gitti. Mesela aslan ağzı. Ya bu ne Allah'ını seversen ya? Aslan ağzı ne abi? Aslan ağzı nedir ya? Hani sınava on kişi girse, bak anlarım. Sınava on kişi girse, dökmek adına, dökmek adına çok sağlam sorular gelse, araya bu serpiştirilse anlarım. Elesin adamlar, faydalı olalım der. Ya kardeşim sınava üç buçuk dört milyon kişi giriyor. Ve elemek adına sorular hazırlıyorsun. Hazırlamalısın. Doğal olarak aslan ağzıyla öğrenciyi eleyebilir misin? Eleyemezsin. Bu ölü bir şey bu. Ölü. Bu şey gibi, kapının kolu gibi Allah aşkına. Bunları terk edelim artık. Bırakalım. Hala zihinlerde birleşik sözcük dendiğinde akla pazartesi geliyorsa, varsa, zihinlerde bu varsa, hala sütlaçla uğraşıyorsak, hocam vallahi sütlaçtan sütlaç ne diyorsun? Çok iyi örnek diyorsan o beyni alıp bir köşeye koymak lazım hocam. Bayağı bildiğin masaya koyup orada bekletmek lazım. Böyle bir şey yok artık, öldü bu. Hocam hanım eli sözcüğü birleşik sözcük. Abi hanım eli mi kaldı? Hanım eli ne? Aslan ağzı ne? İlk öğretim ne? Bu ne? Yani sizden ricam birleşik sözcüklerde artık bunları aramayınız. Çünkü onlar gelir sizi bulur. Aramayın, o sizi bulur yani. Görürsünüz yani, o kadar değil. Bakın ben size söyleyeyim. Mesela biraz. O kadar görmesi zordur ki bu kelimeyi. Mesela bugün. Bunlar birleşik sözcükler. Bugünü görmek inanılmaz zor. Çünkü o kadar kalıplaşmış ki bugün tek kelime gibi. Abi inanılmaz. İnanılmaz. Mesela orası. O ara. Bu birleşik sözcüktür mesela. Orası birleşik sözcüktür. Çünkü orası, o arası. O ara. Gidemem. Abi bu birleşik sözcüktür. Gidebilir mi de olumsuz. Bunu gör. Bunu görmelisin. Ha inşallah aslan ağzı gelir, gözün kapalı yaparsın. O ayrı bir konu. Temennimiz o. Ama sen şunu bileceksin. Bunlar gelecek ki sen fark atacaksın. Senin farkın bu olacak. on adım önde olacağın görüntü bu. Yoksa aslan ve ağzı tabii canım biri. Bunu herkes söylüyor. Ha şuna da gerek yok. Hocam aslan ağzı, aslanın ağzı aslında belirtisiz isim tamlaması kaynaşmış. Buna da gerek yok ya. Bu çok eski soru tarzı artık. Öldü bu. İşte iki sıfatın bir araya gelmesiyle bir sıfat bir bilmem ne miras yedi falan. Bir isim bir şey fiil. İsim artı fiil. Fiil artı. Bunlara gerek yok. Bunlar öldü. İlkokul üç dört bitti. Ha inşallah sorulur yaparsanız çünkü çok basit. Öldü bunlar. Sivrisinek. Biri sıfat, biri isim. İsim artı sıfat. Bu ne abi? Bunu biliyoruz zaten. Bunlar geç. Ya sen, ya sen tamlananı sıfat almış belirtili isim tamlamasını anlıyorsun. Bitti. Bu, bu ne ki? Sen tamlayan ile tamlananı yer değiştirmiş, aynı zamanda tamlananı bilmem ne olmuş. İsim tamlamasını bulabiliyorsun. Sen aşağıdakilerin hangisinde bir isim tamlamasının unsuru, yani tamlayanı da ya da tamlananı Cümle biçimindedir. Anlıyorsun. Çıkmış soru var böyle. Yaptık örneklerini konuştuk. Sen bunları anlıyorsun. Bunlar senin için. Bebek oyuncağı hocam. Yani aslan ağzı falan bu ne Allah'ını seversen. Yine de basit gibi görünen bugüne dikkat çekmiş olduk hocam burada da. Süper. Birleşik eylem, birleşik yapılı eylem bitti. Birleşik sıfat bitti. Birleşik çekim, birleşik zaman bitti. Birleşik sözcük genel anlamda bütün hatlarıyla bitti hocam. İçiniz rahat olsun. İstediklerini sorsunlar. Hiç kasmayın. Ha bu arada biz biraz sözcük bazlı baktık. Birleşik cümle var. Bu ölü bir konu olduğu için hiç değinmiyorum. Ya en azından bir başlığını almış olalım. Hani kendi içerisinde girişik birleşik cümle. Hatırlayacaksınız eylemsi varsa yine de çok kısa özet yapayım. İç içe birleşik cümle. Alıntı varsa. Ki'li birleşik cümle. Ki ile cümleler bağlanmışsa. Şartlı birleşik cümle. Yaparsa giderse şöyle olur falan gibi cümleler. Bu birleşik cümle. Cümleyle alakalı olduğu için bu kafa karıştırmıyor. Çünkü birleşik cümle cümleye bakacağını anlıyorsun. Ama birleşik sıfat, birleşik eylem bunlar hep sözcük olduğu için burası karışır. O yüzden bunu da almış olalım. Hiç eksik kalmasın. E o zaman içimiz çok rahat. Bu kavram da sona ermiş oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi.